Uzman TV.
Selçuk Yula hemen Cemil Turan'dan sonraki dönemin golcüsü oldu ve Fenerbahçe'nin bir anlamda golcü arayışını noktalayan isimdi. Fenerbahçe birkaç bocalama yılından sonra Şekerspor'dan Selçuk Yula'yı aldı. Çok hızlı dribling yapan, topla çok çabuk hareket eden ve yerden vuruşları çok ünlü bir futbolcuydu. Penaltı yaptırmasıyla ve o penaltıları kaçırmamasıyla ünlüydü. Bir sezonda Fenerbahçe'de 14 penaltı golü attı. 1982-83 sezonunda Fenerbahçe'nin hem Türkiye Ligi'ni hem Türkiye Kupası'nı son olarak kazandığı sene işte. O sezon 14 tane penaltı golü attı iki kupada. Çok kıvrak bir oyuncuydu. Bordeaux'u Fenerbahçe 1985 yılında elerken Fransa'da o maçta da golü vardı. Fenerbahçe'de onun da gol krallığı var. Son derece çabuk, efendi bir futbolcuydu. Daha sonra bir Almanya macerası oldu. Blau-Weiß Berlin diye bir takıma gitti. Fakat orada çok başarılı olamadı. Tekrar Türkiye'ye döndü. Sarıyer'de forma giydi. Çok kısa bir dönem Galatasaray'da oynadı ama bunların hepsi onun Fenerbahçeliliğini gölgelemedi. O da Fenerbahçe'nin gol kralları arasındaki yerini almıştır. Dediğim gibi en büyük özelliği sağ ayak içiyle yaptığı plaseler ve attığı penaltı golleriydi.